Özellikle seçim öncesinde sürekli atıl kalan yerleri tekrar değerlendirmekle alakalı bir ifademiz vardı. Bu doğrultuda Atakule'yi de nasıl şekilde değerlendiririz diye arkadaşlarımızla, kamuoyuyla yaptığımız bazı istişarelerde burasının şehrimizin kurtuluşunun 100. yılı olması münasebetiyle de bir kurtuluş müzesine dönüştürebilir miyiz diye bir fikir ortaya çıktı. Bu konunun uzmanlarıyla da bir görüşme yaptık. İstanbul'da Fetih 1453'ü, Bursa'da 1326'yı inşa eden firma yetkilileriyle, sanatçılarla buluştuk ve tabii yeni bir yapı yapmak yerine mevcuttaki binaya adapte edecek bir çalışma ortaya koyduk. Buradaki şimdi beraber dolaşacağız. Her katta Uşak'ımızın kurtuluşunda ki önemli anları resmeden sanatsal çalışmalar, tablolar hazırlandı. En üst katında da planetaryum olduğu yer zaten kullanılmaz duruma gelmişti artık. Söküldü. Oraya da bizim Uşak'ımızın en önemli simge fotoğraflarından, bu arada tabii kendisini de rahmetle analım. Kazım Özder'in çekmiş olduğu fotoğrafı da olan Cumhuriyeti biz böyle kurduk fotoğrafını diorama olarak en üst kata yerleştireceğiz. Aslına bakarsanız çalışmalar tamamlanmak üzere, sanatsal çalışmalar. Biz binanın teslim edeceğiz kendilerine, bitirmek üzereyiz. Ayın 13'ünde gelecekler ve hem katlardaki tabloları kuracaklar hem de uzun yıllar ya o dönemde şehrin kurtuluşunda, milli mücadelede emeği geçmiş önemli isimlerin hem silikon heykelleri hem de tabloları da yer alacak. Buradaki amacımız ne? Bunu yapmamızın özellikle de Uşaklı hemşerilerimizin ve gençlerimizin, çocuklarımızın bu ülkenin ve şehrimizin kurtuluşunu nasıl gerçekleştirdiğini, o zamanlar neler yaşandığını kendilerine hatırlatmak, göstermek ve bunu sürekli olarak da her sene Milli Eğitimle yapacağımız işbirliğiyle okullardaki öğrencilerimizi buraya davet ederek burada yaşananları kendilerine anlatmayı planlıyoruz. Çalışmayı içeride yürüttüğümüz gibi dış cephenin de boyasını tamamladık şu an. Bir düşüncemiz şu en alttaki kısma hemen yanı başındaki genç kuşak merkezimizi de düşünerek milli mücadeleyle gençliği birleştirecek bir çalışmayla buraya yansıtmayı da planlıyoruz. Onun da hazırlıklarını yapıyoruz. Kısa süre içinde tamamlayacağız. Şu anki planlamamıza göre ki inşallah Kültür Bakanımızı da davet ettik. Eğer tabii bütün Uşak, Afyon, Kütahya bu bölgenin 100. yılı olduğu için çok yoğun bir programlar var bu şehirlerde. Eğer programları ayarlayabilirsek 100. yıl müzemizin de açılışını Kültür Bakanımızla birlikte yapmayı planlıyoruz. 29'u Şu an için planlanan tarih ama 1 Eylül Kurtuluş Haftası içerisinde inşallah açılacak şekilde hazırlıklarımız devam ediyor. İsterseniz buyurun şöyle bir içeriye de bakalım. Sanatçılarımızın hazırladığı resimler olacak. Resimler de belirli şu an için. Şu an belirlendi. Yani yerleşim şu şekilde. Buradan karşıdaki bu fotoğrafı koyacağız. Yan tarafta fotoğrafın hikayesini anlatacak. Bu tarafta da bir katta silikon heykel, bir katta portre olmak üzere o dönemde emeği geçen Uşaklı hemşerilerimizin silikon heykel ve portreleri olmuş olacak. Onların da hikayeleri de olmuş olacak. Burada Mustafa Kemal'in Uşak'a gelişinin bir fotoğrafı olacak birinci katta. Yine Çeçen Kara Murat'ı, hemşe şehadeti, Türk ordusunu yanlış yönlendirmiş, orada gelmiş. Bunu resmeden bir an bu resim. Bunun hikayesini anlatacağız. Şehit Ali Bey ve Elvanlar baskınını resmettik. Burada geliyorlar, Yunanları Yunanlar kurtarıyorlar. Bunu resmettik. Hikayesini anlatacağız. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Burada ders çalışmak isteyenler, kitap okumak isteyenler, bazı kutu oyunlarını oynamak isteyenler. Ondan sonra merhaba. Özellikle kolay gelsin. Havuzumuz açık olduğunda son derece keyifli bir ortam oluyor. Burada çok güzel görüntüler alınabiliyor. Çok güzel işler çıkartıyorlar. Hatta bir gençler arasında yarışma evet, uçak olabilir. Genel konularla ilgili bir konu başlıklarında en iyi YouTube işte podcastler, çekim vesaire şeklinde bir çalışma yapacağız. İnşallah üniversite öğrencileri de geldikten sonra. Niyetimiz öyle, kısmet olursa. Belki buradan da tespit ettiğimiz arkadaşları bir e-spor kulübü belediye bünyesinde oluşturup amatör spor branşında yine onları ayrı bir niyetimiz ya mahalle konaklarından bir tanesinde ya da gençlik merkezlerimizden bir tanesinde kulüp olarak yetiştirmek, koçuyla, işte ortamıyla, işte eğitmeniyle onları da yarışmalara sokmak istiyoruz yani. Uşak adına yarıştırmak istiyoruz. Yenileyeceğiz.
Ama basmıyoruz bak. Aynen.
Daha ekonomik, daha sağlam, oynama ihtimali yok. Bütün bir şekilde beton olduğu için. İnşallah bu uygulama burada yapıyoruz. Başka yerlerde de eğer evet eğer iyi olursa şehir içinde de değerlendirebileceğiz yani.
Şehir içinde düşünüyor.
Altına işte kumu serpip üzerine de bir yapıştırıcısıyla, seramik yapıştırıcısı gibi granitler yapıştırılıyor. Granitler de 8'er santim. Siyah olanlar da bazalt.
Altyapıyı tabii yapmadan evvel çok ciddi anlamda elden geçirdik. İnterneti, elektriği, doğalgazı, suyu, ne var bağlantılarını hepsini kontrol ettik ki tekrar geri kırmak zorunda kalmayalım diye. Bunun özelliği diğer sokaklardan veya İsmetpaşa'daki bu kırılmalara karşı altında 15-20 santimlik beton olduğu için üzerindeki gelen yükten dolayı bir kıpırdama, bir bozulma şansı olmayacak artık yani. Sıkı bir şekilde de birbirine bağlandı. Bir bağlı olduğu için inşallah burada bir daha herhangi bir şekilde caddede kırılma, bozulma gibi bir şeyle karşılaşmayacağız. Hepsi alındı, oluklar oluşturuldu, açılar ona göre verildi, eğimler ona göre verildi. Hep bütün buranın yağmur suyu hattı döşendi. Tamam ve fiber internetine kadar her şey bu bölgede yapılmış oldu biz başlamadan evvel. Görüntüler var burada. Çeşitli noktalarına işte oturma alanları oluşturulacak oturma grupları oluşturacak. Sanat sokağı adı da konseptiyle yaptığımız yerler oluşturulacak. Sergilemeleri vesaire yapıldı. Çok keyifli yeşil peyzajlarının, ağaçların dikildiği noktalar olacak burada. İnşallah bundan sonraki aşamamızda da İsmetpaşa Caddesi'nin de benzer bir uygulamayla tamamlayıp bir alanla bütünleme sağlamayı düşünüyoruz. Burada işte kullanılacak olan detayları var, aydınlatma aksesuarları veya benzerleri. İnşallah bölge esnafımızın da sağ olsunlar, kendilerine de teşekkür ediyoruz. Ciddi anlamda sabırlı, anlayışlı ve destekleriyle belli aşamaya geldik. Kolay gelsin.
Ne yapayım hiç?
Güzel bir ambiyans oluşacak yani. Evet. Aydınlatma iki şekilde, geniş olan sokaklarda direkt şeklinde, dar olan sokaklarda iple üstten germe şeklinde aydınlatma olacak. Hocalarımızı görevlendirme şeklinde birlikte çalışacağız buralarda.
Başkanım ücret olacak mı?
Efendim?
Ücret olacak mı?
Hayır, ücret yok. Bizim şeyimiz şu, bir kere ders çalışmak isteyen herkes gelebilecek zaten sessiz ortamda. Kurs şeklinde almak isteyenler ise biz hatta biraz sezondan geç başlatacağız. Normalde Ağustos'ta falan başlıyor kurslar. Biz belki Ekim'de başlayacağız. Daha çok bu tarz özel kurslara, etütlere vesairesi gibi alternatifi olmayanlar gelsinler şeklinde. Biraz da tabii orada kişileri seçerken Milli Eğitimle işbirliği yapacağız. Okullardaki hocalarımızın, müdürlerimizin yönlendirmesiyle kabul edeceğiz. Ama büyük ücret talep etmiyoruz. Milli Eğitim ve Halk Eğitim'le yapacağımız protokoller neticesinde hazır olduğumuz anda başlayacağız. Amacımız o. Ders verme, kurs düzenine de başlamış olacağız yani. Biraz kiraya vereceğiz onları.
Bürolar nasıl olacak başkanım?
Üstteki büroları Esnaf Birliği'ne verip de protokol yapacağız, onlara kullandıracağız. Sicili getirecekler buraya. Bu aynı zamanda bir hem esnafları bir araya toplamış olacağız hem de hareketliliği de sağlayacak. Çünkü bütün esnafın sicilde işi var.
Sicil de gelecek. Esnaf sicil. Esnaf Birliği'ndeki sicil bölümü. Esnaf Birliği de buraya gelecek. Hem birlik gelecek hem de yeri olmayan odalara yer vereceğiz. Biz bölgede biliyorsunuz çok güzel bir kentsel dönüşüm yapıldı. Konutlar yaklaşık 1000 konut var. Yaklaşık 1000 tane de iş yeri var burada. Dükkanlar var. Önce belediyenin geldi. Sonra otobüs hatları buradan dolaşmaya başladı. Şimdi de bu park alanını buraya kazandırarak bölgenin cazibesi günden güne artıyor açıkçası. Pek güzel artık son şeyi gelmiş yani. Çocuklarımız için biraz daha büyük yaş ve küçük yaş şeklinde şeyler yaptık. Oyun alanları yaptık. Şimdi de kendi imal ettiğimiz oturma gruplarını yerleştirmeye, montajına başladık. Yine burada adacıklardan çimlendirdiğimiz yerlerde bazılarının üzerine kaydıraklar koyacağız. Güzel bir şey olacak. Ben dün akşamleyin de gece de geçtim saat 11 civarında. Aynı Atapark gibi bu bölgedeki vatandaşlarımız çimlerin üzerlerinde oturmaya, işte piknik yapmaya, çocuklar oyun oynamaya başladılar. Oldukça hareketlendi. Temennimiz aslına bakarsanız buramızın etrafındaki dükkanlarında yavaş yavaş şu anki ağırlıklı kullanılan otogarajlardan diğer sosyal amaçlı veya farklı esnaf gruplarına dönüşmesini bekliyoruz. Kafelere vesaire şeklinde. Çünkü hareketlilik arttıkça vatandaşların da istekleri o doğrultuda, beklentileri o doğrultuda değişecektir yani netice itibariyle. Şöyle bir şey oluyor. Birini koyduk ve birini kızma durumu ortaya çıkıyor yani. Evet arkadaşlar, burası da Esentepe Yarı Olimpik Yüzme Havuzu. Aslına bakarsanız daha geniş bir şekilde de bir spor kompleksi haline gelecek. Şimdi burasında Gençlik Spor Bakanlığımızın Uşağımıza sağ olsun destekleriyle hayata geçiyor bu projede. Burası yarışmaları da yüzme yarışmalarını da düzenleyebileceğimiz standartlarda bir yarı olimpik yüzme havuzu. Hemen arka tarafındaki alanda bir açık spor kompleksleri olacak. Bir halı sahanın olduğu, basketbol, voleybol, tenis kortunun da yer aldığı, bir de sosyal tesisin yer aldığı bir kompleks haline gelmiş olacak. Burada hemen yanı başımızda Alper Gülbayram hem Anadolu Lisesi hem Ortaokulu. Az ileride Şehit Mehmet Çetin İmam Hatip Ortaokulu. Yukarıda Besim Atalay var, Spor Lisesi var, az ileride Gül Okulu var. Etrafta çok ciddi bir öğrenci nüfusu ve gelişmekte olan da bir bölge zaten burası. Bölgemizin özellikle Atatürk Mahallemizin Esentepe bölgesinin Ciddi anlamda spor alan ihtiyacını hem karşılayacak bir proje oldu. Şu an projenin de önemli bir mesafe kaydetmiş durumdayız. Nasip olursa Eylül ayı sonunda okullar açıldıktan hemen sonra yüzme havuzunu açmış olacağız. Belediyemiz tarafından işletilecek. Burada hem kurslar düzenleyeceğiz hem de halkımızın da yüzmesi için de belirli gün ve saatlerde kullanımına açmış olacağız. Arka taraftaki açık spor tesislerinin de ihalesini önümüzdeki günlerde yapacağız. Orası çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirecektir. Bölge için komple bir spor kompleksini de inşallah tamamlamış olacağız böylelikle. İnstalasyonları yapılıyor. Makaslar geldi. Çelik makaslar üzerlerine konacak inşallah. Nasip olursa Eylül sonuna kadar burayı teslim etmiş olacaklar. Ön tarafta gördüğünüz alanda açık spor sahaları olacak. Güzel bir komplekse kazandırmış olacağız. Zaten yan taraftaki Alper Günbayram okulumuz da aynı zamanda bizim sağlıklı yaşam için bisiklet sür projemizin de proje okullarından bir tanesi. Bu da ortaokulumuzdaki 60 öğrenciye bisiklet ve takip amaçlı mobil cihazlar, kasklar hediye etmiştik ve öğrencilerimiz yoğun bir şekilde bu bölgede okula bisikletle gelmeye başladılar. Bunu bütün Uşak'ta yaygınlaştırmayı arzu ediyoruz. Yani kaybetmeyelim. Devam edelim. Evet. Burada da 44 tane piknik masası var. Bölme mesire alanı burası da. Malum bölme yeni bağlanan mahallelerimizden bir tanesi. Bölge hızlı bir şekilde gelişiyor. Vatandaşlarımızın ateşli piknik yapmak istedikleri alanların sayısını Uşak'ta çoğaltıyoruz. Çünkü malum orman yangınları ülkemizdeki orman varlığımızı tehdit ediyor. Bu anlamda Uşak'ta da ve Türkiye'nin 81 ilde de sonradan ormanlara da piknik yapmak girişler yasaklandı yaz mevsiminde. Havalar çok sıcak gidiyor zaten. Biz de şehrimizin farklı noktalarında yeni mangal alanları, yani mesire alanları oluşturmaya zaten başlamıştık. Bu içinde bulunduğumuz bölmedeki mesire alanımızda da 44 tane mangal alanımız, artık hazırlıkların son aşamasına geldik. Yürüyüş yollarındaki epidem serimine başlıyoruz hafta başında. Burası gerçekten de nefes almak isteyen, yürüyüş yapmak isteyen, piknik yapmak isteyen vatandaşlarımız için cazibe merkezlerinden bir tanesi haline geleceğini düşünüyoruz. Mahallemize de, bölmemize de hayırlı olsun şimdiden inşallah. Burasını festival alanı olarak düşünüyoruz.
Normal şartlarda otoparkımız bu taraf, sol taraf ama festivalde burayı çocuk oyun grupları için kullanacağız. Metrekare bir alan belediyeye tahsisli.
Yaklaşık 13 ay 4 metre.
Kolay gelsin arkadaşlar. Hep birlikte. Biz de basın mensuplarımızla birlikte festivalden önce bir dolaşalım, son haline bir bakalım diye geldik. Güzel oluyor herhalde. Ellerinize sağlık. İnşallah tamamladığımızda çok güzel bir alan olacak. Bu da ikram edelim. Önce hanımlardan başlayalım mı? Hani 2 dakika ara vermiş olun. Alabilecekler mi bu şekilde ama? Nasıl olacak? Ha. Ha. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Gelin bakalım. Festivale kadar bitireceğiz değil mi? Tamam. Hadi afiyet olsun size de. Geliyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Lütfen
Evet. Bu taraf çekim alanları var. Burada var.
Benim araba pek aramıyor gene.
Karavan niyetine olabilir yani. Salıncaklar gelecek.
Banklarımız da var haricinde. Korku buradan 20 metre kadar bir
İhalemizi gerçekleştirmemiz dolayısıyla süreç uzamıştı. Yaklaşık 2 ay önce şeye başlandı, tadilat çalışmasına başlandı. Sezona, yani yıl sonuna inşallah tekrar tesisi Uşaklı hemşerilerimizin kullanımına açmış olacağız. Baştan aşağı yeniliyoruz diyebiliriz. Bütün seramiklerinden tavanlarına, mekanik havalandırmasından mekanik ekipmanlarına kadar, havuzların genişletilmesinden bütün soyunma odalarından, hamamından, havuz tuz banyolarına kadar, masaj salonlarına kadar baştan aşağı yenilenecek ve yepyeni yüzüyle de inşallah sene sonunda, yani aslına bakarsanız termal turizm için sezonda faaliyete geçmiş olacak arkadaşlar. Onları boşalttıkları gibi başlarsınız hayırlısıyla inşallah. Burası şehrin göbeğinde olduğu için çok önemli. Tuvaletler, banyolar hepsi elden geçiyor. Yepyeni bir tesis havasına dönüşecek inşallah. Kolay gelsin. Ne kadar erken hem sizin için iyi hem benim için iyi. Aramızda varken bir an önce bitirin.
Bayağı bir orta planlı.
İnşallah yılbaşına kadar bitireceğiz inşallah. Kırık olan yerleri Yenilenmiş olacak havuzda. Yani dört duvar hariç neredeyse baştan yapıyoruz diyebiliriz yani tesisi. Kısmet olursa sene sonunda da bitirmeyi planlıyoruz. Şu an gayet iyi gidiyor İnşallah. Aqua Park'ında tabii bu tengamenin içerisinde çalıştıramayacağımız için normalde orada sadece bir bakım yapılması gerekiyor. Onun haricinde bir eksikliği yok. Önümüzdeki sezona inşallah tekrar onun da yaz sezonunda açmayı planlıyoruz tekrar. Evet.
Soğuk oldu.